Nasıl
Temiz bez. Aman. Ha, yandakinin ağzını yırt da bağlayak şunları. Yediniz hadi doyduk.
Anne de getireyim mi?
Getir bana bir tane.
Sümeyye!
Ne?
Gel şunu yıka da şu çeşmede.
Bir de tabak getir. Bir tane tabak getir. Hanife teyzene de koyak.
Ne yıkayacağım, ne yıkayacağım anlamadım.
Tabak, tabak.
He.
Gel şunu ver lan şöyle.
Bir tane porselen tabak getir.
Bu, aha.
Biraz kulak ver. Ben kalkacak halim yok herhalde buradan.
Sultan abla. Sultan abla.
Yazma mı bozdun öküz? Mal çekme, tamam tamam. Allah mı küsüyor? Kız yazmam falan yaptı.
Getir bir tane.
Allah belanı gene kase ya. Kayboldu bu sefer de. Bunları savur kızım, savur savur.
Nasıl?
Oldu ki neyin beğenmiyor?
Ha.
Dayı güzel çek. Beni öyle çirkin çirkin paylaşma o. Şeyde.
Sultan abla şuna azıcık ayran koy anne.
Kayıp kentin yakışıklısında.
Sultan abla.
Yine azıcık ayran koy.
Video video.
Niye kiloyu alıyorsun dayı?
Bak örneğe bak.
Alo.
Oo.
Gözlerim.
Ulan biriyle konuştum mu arıyor sen de.
Gözlerim neden şimdi?
Şimdi daha kapattım şimdi.
Yalnız şu yazmanı telefona bağla gel.
Ben arayamam ki kimseye. Bu nerede? Neye?
Gel kız.
Bende yok ama arabada her çok.
Getir.
Araba geçti bitti elde gitti. Çok tamiri varmış işte şeyin şu kasayı.
Ben şöyle dökeyim mi? Ben dökeyim dur.
Getir kızım.
Eski hurda yerine satılacak. Ben de öyle dedim sultana. Kız dedim bir de sultanın eniştesi var dedim, ona gösterin dedim. He, o belki dedim yapar dedim.
Evet beğenmezsin saçını soğurken kızım.
Öyle dedim, belki uygun yapar sorun bayım dedim.
Ahlaksızlığın bu kadar fazla olmaya başladı Sümeyye bak. Hiç oldu mu bu bak bakayım.
Ne bileyim işte ne diyeceklerini bilmiyorlar. Satsınlar mı yapsınlar mı? Masraf çok. Bir Mustafa vardı içinde Mustafa. Aba kaç takla atmış hem de.
Altı tane bir tane.
Tamam hadi götür.
Espresso.
Tepesinin üstüne dikilmiş bir de öyle atmış.
Hanife teyzene.
O organize sanayi var Adana'ya girerken. Oraya varmadan azıcık bir yer var kalmışmış işte. Orada kaza yapmış. İşe giriciydi orada işe. Kendini korumuş ya, arabayı hiç korumamış. Hı. Vallahi bilmiyorum.
Ana Sultan mı? Anamı çekilecek zaten hali yok.
Sığar mı? Küçük müsün? Küçük.
Tabii diyorum keşke üstümü çıkaraydım dayım böyle şey yapacağım.
Bak hele.
Ee.
Sultan mı? Anamı zaten çekilecek hali yok.
Yandan çek dayı anamı.
Sağar?
Ön taraftan çekme.
He.
Ne bileyim ben.
Onu Yaşar, bura getirseniz ne olur? Bura getirin.
Buraya gelmiyorum lan sanki.
Zeliha teyzenin yanına gidiyorlar.
Aha orada da gitsin.
Hmm.
Ha, gelinler var.
Onların akrabası.
Vallahi bilmiyorum orasını.
Bunlar tarhana pişiriyor.
Zeliha teyzenin.
Biz de dedik gerek de tarhana yiyelim.
Salmaz hele de belki buraya getirttirir mi?
Buyurun.
Orası salar mı bilmem.
Kolay gelsin, bereket
Kolay gelsin.
Gelin
Sağ olun. Hoş
olsun.
buyurun.
geldin.
Gel buyur.
Tanımadı anne bence.
Anne misafir geldi. Sonra görüşecekti anne.
Tanıdı herhalde.
Tanıyorum da.
Sonra görüşelim de misafir geldi.
Şundan konuşayım da. Bilal. Misafir geldi ya, sonra görüşürük seninle. Yok. O gelir şimdi gelir.
Ama babam da sandalye getirmeye çalışıyor.
Tamam de.
Tamam geliyor.
Haber salmasını biliyor.
Sultan
Kimden haber saldın sen bana?
Sultan tanıyor musun?
Abi, Sultan'ın annesi.
Annesi
Öyleydi.
He, Allah.
Zeliha teyze falan benzetiyorum dedi.
Ya.
Zahmet etme yavrum, sağ ol.
Anam ben işte.
Gel anne gel.
Yaşar,
Nasıl?
Hoş geldiniz.
kapattın mı kız bu bana gel.
Hoş bulduk kızım.
Kapandı.
Hoş geldin.
Kapattı kapattı.
Hala.
Kız anam ben gidemiyorum.
Sen böyle oluyorsun işte oturmuyor.
Ay nefesim de çıkmıyor. Nefes de alamıyorum. Yok böyle kilodan ne bileyim.
Vallahi kilodan alamıyorsun.
Allah'ım.
Kızlar ne yaşı var bunun ki?
He. Ben bunların yanına giderken çocuğuydum daha.
Küçük tabii küçük.
Diyorum ki ne kız anam diyorum.
Anasının ikinci çocuğu musun sen?
He.
İkinci çocuğu anası.
Dedim ki ne gelsin de dedim.
Dökme aşkım.
Yemeği çok bizde dedim. Halallaşak dedim.
Ay.
Helal olsun ne hemen.
Az yemek vermedi bize.
Kim oluyor anne?
Bunun dedesi Hökeş dedenin halasının oğlu.
Hmm.
Asas babasına biz Hasan Ede'dir. Yani abimiz gibi gördük.
He. Emmi çocukları babamla.
Evet. Hı. Dayı çocukları.
Dayı çocuklarım oluyor.
Dayı çocukları. Babam dayısının oğlu oluyor dede.
Bu da kızdı daha.
Hmm.
Biz de ufak çocuk.
Yazın olmaz onu çözür dedi ya.
Adana'dan gel.
Onu da ona koyun aşkım.
He.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Ne Nereden geldin?
Erik neye benziyor? Artık gözüm var.
Kızım hadi git yukarıdan tabak getir, kaşık getir.
Aman sırtımı değişmedim sıcakta.
Hadi.
Ayran koyayım dedim, oturduğum yerimde koyamadım. Şatlı hayatım dizimden bükemez.
Ameliyat mı?
Yok, sıvısı bitmiş dizlerimin. Çare yok diyor doktor.
Ne yapacağız peki?
Şöyle işte kapat gelsin.
Valla ben Antep'te ben doktora götürdüm.
Maşallah.
Hoca dedi, sen dedi,
Ne?
Hepinize almadım.
vücutun dedi eritmezsen dedi, dizlerini suyla beslenen.
Daha onlar duraydı daha neler girer kulağın içine.
Tam yapmadınız mı?
Sırtım da belim de ağrıyor. Dizle belim. Zayıfla sen ameliyat edeyim diyor doktor. Zayıfladıysan dedim bana bir ilaç yaz dedim.
Ben
Zayıflatıcı dedim ve zayıflayayım dedim.
tam canım dedi.
Bana poşetle ilaç verir de beni şişirme dedim.
Tamam.
He.
Ha maşallah.
Şunu çarp da ezeyim.
Yok ya şişiriyor baksana hepsi.
Ne?
Hmm.
Beni serumlar şişiriyor.
Ben de serum çok yiyorum ya. 4 sefer anjiyo oldum.
Çok şişiriyor.
6'şer gün, 7'şer gün yoğun bakımda kaldım hep. Her anjiyoda. Ondan sonra
Bulunmadı değil mi o?
Geldi geldi geri geldi.
sabahına uçmuş, bir şey yok yerinde. Bir tuhaf olmuş. Gelmiş aha mallar gitti demiş. Aramış aramış bulamamış. 5 gün sonra mı ne bulundu?
Yok, bayramın üçüncü günü bulundu.
Bulundu mu?
Üçüncü günü mü?
İyi maşallah.
Üçüncü günü müydü?
Neredelermiş ya?
Dördüncü günü müydü?
Oradan daha aşağı baktı.
Dağda yolda.
Ay yüzüne gelirsin.
Arabamız da yok. Nerede kalın çıksın iyi. Deprem olsun.
Alırız ha. Dayı video mu çekiyor? Bir tanesi.
Ermeni Sümeyye. Tarhaneye torbadan çekip benim koy. O kadar hiç ellemiyorum. Bak hep döktüler.
Ne yapabilirim? Gözümü de açamıyorum için. Yok yok.
Yaprak olsa kuruyor.
Aa!
Yaprak olsa diyorum kuruyor anne ha.
Of.
Görüyor tabii.
Çevirmesen gene kuruyor.
Aa, anne, aa!
Sümer ayağımda terlik benim mi?
Evet.
Allah belanı versin. Onu öyle gergiye getiriyorum. Bıttırıcı mı? Ben daha o terliği öyle rezil ettim mi?
Al. Nereye gidiyorum al.
Hadi.
Kaldırıyorsun da gergeğe getiriyorsun arkasını.
Gel de o peyniri şuraya asayım.
Bırak. Bırak.
As as şuraya getir o peyniri as. Ha, şuraya as.
Hangi peynir?
Ya çocuğum çık. Lan normal çıksana, normal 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 çıkamıyor musun sen?
Ama. Ama. Ne? Bak bu taraf her kalın anne.
Hı hı.
Serp su, Naci oraya serp. Yavru gel da borunun içine dök borunun. Mama gitsin. Su akmıyor, bir şey akmıyor. Oraya kokuttun Allah etmiyor. Ne çok su içiyorsun lan. Ne çok.
He mutfağa dök gitsin lan. Oraya niye dökeyim ki ne? Buraya dökeceğim, oraya dök. Götür mutfaktan dök gitsin. Hem mutfağın yağları çözülür.
Şimdi o giydi.
Bak daha iyi çocukların ayağına vermiş.